Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Merhabalar, sağ olun. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Merhaba. Merhaba. Buyurun, buyurun.
Ee, ismim Fatma Orbay. Kızılcaköy'de yaşıyorum. Ee, Kızılcaköy'de e, uzun zamandır mücadele ediyoruz. Bunu zaten herkes biliyor bu jeotermalle ilgili. Fatih Bey de sağ olsun bize her konuda destek çıktı. Telefon açtık mı her konuda bize destek çıkıyor. Hiçbir zaman telefonlarımızı açmamazlık yapmıyor. Bu konuda ona ayrıyetten teşekkür ederim. Çünkü belediye başkanı dediğim böyle olmalı. Bizim her türlü yardımımıza, sorunlarımıza, her şeyimizi dinliyor. Bize her konuda yardımcı oluyor. Bu pazar içinde bize zaten söz vermişti. Sözünü de tuttu. Bu konuda yeniden ona teşekkür ederim.
Ben Aysel Güngör, Kızılcıköy'ünde oturuyorum. Ama bu pazar yeri bizim için gerçekten bayanlar için çok iyi oldu. Biz şimdiye kadar eşlerimizin eline bakıyorduk zaten. Beraber çalışıyorduk ama onlar para verirse harcayabiliyorduk. Onlar izin verirse gidebiliyorduk. Ama bu saatten sonra Fatih Bey'in sayesinde kendi kazancımızı kendimiz harcayabileceğiz. O yüzden Fatih Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben Efeler ilçesi Kızılcaköy muhtarıyım. Biz e, Fatih Bey'le beraber, yani e, kadın kardeşlerimizle beraber bu mücadelede de en büyük e, destekçilerimiz, yani mücadeleyi gösteren erkeklerden önce kadınlarımız var. Onların bu mücadelesi küçümsenecek bir olay, küçümsenecek bir konu değil. E, dört sene beş sene yağmur demeden, çamur demeden mücadele ettiler. Bu pazar yerinin kurulmasının yüzde e, çoğunluğu onlara aittir. E, Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Köylü kadınlarımıza, e, bize destek veren herkese bu konuda e, ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. E, güzel olacak, ben inanıyorum, muhtar olarak inanıyorum. E, köylümün de buraya üreteceği, e, ayakta tutacağına inanıyorum. Hani güzel bir e, sosyal faaliyet olacak. E, bunu tüm kalbimle inanıyorum. Hem köylüme inanıyorum, hem Fatih Bey'e inanıyorum. Bize gereken destekleri daha da, daha da çok vereceğine inanıyorum. Biz onu seviyoruz, onun da biz, bizleri sevdiğini iyi biliyorum. Buraya, bu köye ayrı bir değer verdiğini de biliyorum. Biz onu belediye başkanı değil bir abi olarak gördük. Ee, abi, abi olarak da görüyoruz.